Heh,
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boreas. Bugün yanımda Quit var. Hoş geldin abi.
hoş bulduk. Ne haber, nasılsın?
İyidir abi, senden ne haber? Bugün market simülasyon oynuyoruz abi.
İyidir. Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Abi çok heyecanlıyım. Çok farklı bir şey var.
Evet, biz daha önce biraz oynadık.
Bakalım.
Yani oyuna alışmak için yaklaşık bir yarım saat falan oynamıştırız herhalde.
Kesinlikle. Çat pat. Çat pat.
Evet. O yüzden birazcık biliyoruz.
Aşağı yukarı oynamışızdır.
Şöyle bir marketimiz var. Böyle içliğin içindeyiz.
Abi çölün ortasına bak.
Buralarda hiçbir şey yok.
Tam karşısını gösterirsen şehir tam ile ilerimizde. Şu an.
Evet.
Tam karşımızda şehrimiz mevcut.
Bir tane ağaç bile yok yani buralarda. Böyle bir yere market. Böyle bir depomuz var. Şöyle bir rafımız var. Bunu hemen buraya koymakla başlayalım. Böyle bir kasamız var.
Evet.
Şöyle koyalım.
Tamamdır. Gayet iyi. Şu butonu alıyorum ben abi. Arka tarafa kaldırıyorum.
Tamamdır. Ben o zaman
Dükkan açık kapalı muhabbeti.
ilk şeylerimizi va- veriyorum.
Aynen.
Siparişlerimizi. Her şeyden birer tane veriyorum.
Evet. Ver gitsin.
kırk beş dolarımız kaldı. Biraz da stok olsun diye ucuzlardan vereyim. Un söyleyeyim.
Kesinlikle.
Bundan biraz söyleyeyim.
Bakalım nasıl müşterilerimiz olmuş olacak, nasıl gelecekler çok merak ediyorum.
Evet. Mallarımız geldi. Orada mallar bu şekilde kamyonla geliyor. Bence gayet iyi yapmışlar bunu. Oyun bu arada tam sürümünde değil arkadaşlar. Demo sürümü gibi bir şey.
Ve sürekli güncellenecek diye biliyorum. Çünkü e, bu bizim
Evet. Ön öde ön oynama ile oynuyoruz biz şu an. Değil mi abi?
çok iyi ya. Kesinlikle. Hani almak isteyen arkadaşlar varsa Steam üzerinden direkt bakabilirler. Hani gerçekten şu an ya biz aşağı yukarı yirmi yani yirmi dakika bir yarım saat falan belki bakmışız değil mi?
Evet.
Bizi sardı. Güzel. Çünkü çok efsane güncelleme olacak. Ne gelecekti mesela bir tane? Hop hop.
Fortif falan gelecek.
Heh, Fortif. Abi ben bunu söyleyemiyorum ya.
Abi.
Hep kopri.
Neden?
Ne bileyim aklıma gelmedi.
Başlatıyorum. Mağazayı açtım ben bu arada.
Ha, olur olur tamam tamam gayet iyi.
Bir yandan müşteriler gelsin.
Kesinlikle. Poprif mi? Pop.
Fortif.
Abi onu <laughs> heh, Poprif.
<laughs>
Abi onu söyleyemiyorum. Dilim dönmüyor benim onda ya.
Atalım. Evet. Bunları stok olarak aldık. Ama buraya da dizebiliriz.
Gayet iyi. Hemen bakıyorum onlara.
İlk müşterimiz geldi abi.
Oo.
Evet. Abicim hoş geldin. Evet, ilk sefte paramızı yapıyoruz.
Bu arada arkadaşlar benim bayağı bir buçuk yıl market geçmişim var.
Kasa sistemi çok güzel.
Fakat şöyle bir şey, biz fiyatları ayarlamadık. elli yetmiş
E kaç para? Bedava mı bunlar?
yok, bedava değil, şey biraz daha uygun. Bir de şu küsuratlar var ya, onları kötü ya, sevmiyorum.
Abi hepsi geliş fiyatındanmış.
Geç fiyat değil ya. Onları sadece çok az bir şey yapacağız. Dur ben hatta ayarlayayım abi onları şu an.
Sen geç direkt abi bu şekilde. Kasayı kapatayım mı?
Yo.
Kalsınlar mı?
Aynen, sen devam et istersen. Bunları, şu küsuratları değiştirelim arkadaşlar.
Tamamdır.
Sadece biraz çok pahalı, çok pahalı diyecekler. O da çok bir şey yani yapmadık. Geç istersen abi sen. Ya da geçeyim.
Hemen geliyorum. Bir saniye pardon. Hemen geliyorum.
Tamamdır.
Ufak bir problem yaşadım.
yirmi dört nokta. Hoş geldin abim. altı yirmi beş beş altı yirmi beş on dokuz nokta doksan altı. Şu küsuratlar çok kötü ya.
Kesinlikle. Abi gıdım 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 gıdım. İnanamıyorum bazen ben tam olarak sistemin nasıl yürüyeceğine dair. Evet.
Tamamdır.
Şimdi oha abi nereye bitti o yukarıdakiler?
Biter abi. Daha ucu, uygun ya fiyatlar. Çok müşteri geliyor. Uygun oldukça.
Abi çok aldılar.
Daha iyi.
Ne ara bitti bu kadar ya?
Biter abi ya. Baksana her şey şu an bence gayet iyi gidiyor.
Abi efsane. Şuraya bak kasadayım.
Tamamdır.
Evet abiciğim hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben yeni şeyler sipariş ediyorum.
Kırmızı kart. Olur. on dolar tuttu beyefendi. Buyurun. Teşekkür ederiz. Bir saniye hiç hata vermez. Çok güzel. Kasiyer sesini açmam lazım benim ya.
Tamam.
Birazcık müzik diyeyim. Heh, alan seslerini açalım.
Evet. Adam perfect diyor. Mükemmelsin diyor. Ver kredi kartını. on iki dolar.
Mal geldi, ben malları atayım abi içeri.
Tamamdır.
Şimdi para bir yüz elli dolar falan olsun.
Ver kart.
Direkt rafla başlayalım ya.
Okey. Hemen ben şey yapıyorum.
Bu arada ben size hiç şeyi göstermedim. Arayüzünü marketin. Bunu hemen göstereyim. Şunları dizeyim.
Tamamdır. Şimdi kartımızdan yirmi sekiz dolar. Evet. yedi dolar beyefendi. Çok güzel, herkes kart veriyor ya. on dolar.
Kart bayağı iyi oluyor ya. Hızlı oluyor.
Çok iyi abi. Ah, kadın para verdi. on iki dolar. İyi günler.
Bunları da atalım. Güzel. Bayağı iyi bir yedekte malımız oldu. Şu depoyu düzenlemek lazım sadece.
Kesinlikle. Onu ayarlarım ben hemen birazdan.
Sıkıntı yok, ben şimdi hallederim. Yorulunca söyle abi, ben geçeyim kasaya.
Tamamdır. Ablacığım hoş geldin. yirmi beş dolar. Evet. Marketin, marketimizi açtık ama isim ne koyuyoruz marketimize?
Evet, bir isim koymamız lazım. Ne koyalım?
Kesinlikle. Şimdi abi biz neredeyiz biz abi?
Trakyalıyız abi.
Biz Trakyalıyız. Piyasa Trakya Market var mı?
Yoktur abi, yapalım bence.
Bence de.
Yani şöyle göstereyim arkadaşlar.
on beş.
Bayağı bir genişliyor. Bayağı bir level var. Bayağı bayağı bir şeyler var. Gidiyor. Yapıyorum.
Yalnız yap yap yap. Yalnız abi şöyle bir durum var. Çölün ortasındayız. Benzin istasyonundan fazla çalışıyoruz.
Trakya market yaptım.
Hiç fark etmez. Şu an iki yüz elli üç dolarımız var.
Tamamdır.
Evet, şu an Trakya Market arkadaşlar.
Bir de bir Türk bayrağı yapalım abi.
Mükemmel oldu. Kesinlikle. Abi Türk bayrağı şart.
Nasıl yapacağız?
E, elli dolar diyebiliyorum ben onu.
elli dolar ama.
Şeyden bir kısım vardı.
Ha, buldum. Sipariş ettim.
Tamamdır.
Kartımızı alalım. Goodbye. Ablacığım akşam menemen mi var? Bunu almışsın, hayırdır? Ablacığım kredi kartı diyorsun ama bana gelip de şey veriyorsun ya. Kadın şey söylüyor büyük ihtimal. Ben kredi kartı kullanmıyorum. Ben nakitçiyim diyor.
Olabilir abi.
Kesinlikle. Zaten abi bir insan cebinde niye para taşımaz? Akıl var, mantık var değil mi?
Yani.
Ya adam su alacak karttan geçiyor. Ayıp ya.
Yani.
Olmaz ki abi.
bir lira için.
Aldı mı bayrağı? Ha evet evet kesinlikle. Türk bayrağı nerede?
Aldım, şimdi birazdan gelir abi.
Ha tamamdır. Abicim hoş geldin. Protein istersen bak şunlar çok efsane proteinli. Kesinlikle. Aynen ondan da al bak şundan da al. Evet. Bak bundan da aldın mı? Süpersin bak. Ha. Abicim hepsini ikişer tane al ki protein tam olsun. Hani bakayım. Oo, aferin. Adam dinlemiş beni.
Dinler abi. Ya ben bir şey eksik ama ne eksik onu bulamıyorum ya. Bir şey koymamışım ama ne koymamışım hala anlayamadım.
Hemen bakarız. Goodbye.
Şu ha mister Wash. Sabun gibi bir şey herhalde, deterjan.
Hmm, olabilir.
Hmm, Türk bayrağını buldum. Şöyle asıyorum abi buraya.
Oo,
Böyle, bunu böyle alayım.
çok iyi oldu. Tam arkamıza.
Tam buraya asayım.
Kesinlikle. Pardon.
Tam böyle.
Şeyi kapatmayalım.
on numara oldu.
Heh, hemen bakacağım. Nakit mi? O y- ya abi yirmi yedi dolarlık işin için yüz dolar verilir mi ya?
<laughs>
Bak ablamız on altı dolar için kart verdi. Bir şey yok ablam sana.
Orada dört yüz dolar paramız oldu. Şimdi şunlardan tel.
Çok iyi. Evet. Thanks, thanks. Sana thanks kardeş.
Şöyle sipariş edelim.
Okey.
Rafta sipariş ediyorum.
Evet. Evet. Süper olur. Of abi Türk bayrağı çok iyi olmuş be.
Bir tane bundan sipariş ettim. Bir tane de depolama rafı şu an sipariş edemiyorum abi.
Kaç para lazım? Bak adam adam ne diyor abi?
Az lazım.
Ben kredi kartçıyım abi de. Bende nakit olmaz. Bende nakit bulamazsın diyor. Malları atıyor resmen. Malları atıyor. Boreas malları fıydırıyor.
Ne yapalım abi ya?
Kargo firmasında çalışan insanlar gibisin.
<laughs> Direkt fırlatırım vallahi, hiç acımam.
<laughs> Vallahi.
Evet abicim, gün batımına karşı güzel bir şey alır mısınız? Tabii. Oo, poşet. Poşetiniz burada beyefendi. Kredi kartı mı? Tabii. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. on dokuz dolar. Ver bakalım. Abi sanki şey kalmamış. Koca çarşıda hani gökdelenlerin arasında market kalmamış. Çölün ortasındaki markete geliyor.
Belki adamlar pikniğe gidiyorlar be abi.
Çölün ortasında.
Olamaz. Evet. Ne yapsın adam, orman yoktur.
Peki.
Geliyordur buraya, yazık günah.
O da doğru. Bak sen de haklısın.
Ne yapsın? Garip.
Thanks. Thanks. Ee, güzel. Yani o da olabilir. Belki adam güneş seviyor. Belki kum seviyor.
Da olabilir.
Değil mi?
Şöyle koyalım. Bir tane eleman sırf şey için almak istiyorum ya. Yerleri temizlesin diye. Şu kutuları.
Değil mi? yirmi beş dolar. Ver abiciğim. Hmm, okey nakitmiş.
Bence hiç mağazayı kapatmayalım bu arada.
Yok be, ne gerek var abi, gelsinler. Para gelsin. Para, cash, money lazım. Yalnız çok mal alıyorlar ya.
Evet.
yirmi altı dolar.
Allah, daha hiç boş kalmadım yani. Sürekli şey yeniliyorum.
Ha, abi çok iyi ya.
Stokları. Buradan yetişemeyeceğim diye korkuyorum.
Yetişirsin yetişirsin.
Un kalmamış.
Oo, abi yanlış yaptım.
Ne oldu?
otuz dolar bi- bize kaçtı.
Sıkıntı yok, yapacak bir şey yok abi.
Abi şu s- sıfırın altına tamamı oraya basılmaz. Ya abi oraya bir insan koyabilir mi ya?
Olsun, sıkıntı yok.
Adamdan otuz sent aldım sadece.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Abi bak yirmi dört nokta çift yapıyorum.
Sonra diyorsun ki abi niye şehirdeki markete gitmiyorlar? Adamlar <laughs> şehirdeki markete ne yapmaya gitsin? Ben de olsam ben de buraya gelirim.
Değil mi?
Yani.
otuz dolarlık işi otuz sent almak gibi bir şey var.
Oldu galiba. Evet. Git. Şunu şöyle.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Çok kötü hissettim kendimi.
Bayağı bir ürün sattık.
Evet, kesinlikle katılıyorum sana.
Acaba burada araba falan satın alabiliyor muyuz? Ya da mesela başka bir market var mı?
Ee,
Oradan mesela biz bir şeyler alabiliyor muyuz kendimize? Toptancı gibi.
hmm, gerçi bir toptancımız var ya.
Çok iyi.
Ablacığım dört dolar için verilir mi? Ayıptır ya. Çık git. Bye. Bana bye dedi.
Der abi.
Neden bu kadar pahalı bunlar diyor.
Değil mi?
Evet. Unlarla deterjanları yan yana koyayım. Un değil gerçi bu. Ne bu? Bir şey bir şey ama anlayamadım.
Güle güle yirmi dolar. Abi tam nakit adam veriyor ya. Çok iyi. Ver abicim.
Çok güzel oluyor ya.
Kesinlikle. beş yüz dolarımız oldu. Hayırlısı uğurlusu olsun.
Ben de raf alayım mı?
Raf mı? Abi al lazım. Şey buzluk buzluk buzdolabı.
O daha açılmadı ki.
Ha,
Onları şey geliştirdikçe açılıyor. Buzdolabı falan. Şimdi yer değiştirme vakti yapalım mı abi?
olabilir. Olur.
Şunları da dizeyim. Bu kutuları ama buraya at istersen. En son bölüm sonunda bakarız. Ne kadar ürün satmışız, ne kadar kutu yapmış.
Okey. Sana da see you.
Siparişleri çekeyim. Sana mı devredeyim yoksa sen çeker misin?
Sen direkt abi çek siparişleri. Ben direkt şey yaparım.
Tamam. Bir tane öncelikle raf çekiyorum abi.
Aa şey oluyormuş.
Ne oluyormuş?
Yani mouse'a basmadan bilgisayardan da şey yapabiliyorsun. Yazıyorsun mesela noktasını falan filan oluyor ya.
Evet. Evet.
Bak şimdi fark ettim onu. Çok iyi bir şey.
Oluyor ya. Ben denemiştim onu.
Nice. Gel ablacığım. Gel ablacığım. Al onları topla bakayım. Tamam ablacığım. Kredi kartı zorunda değilsiniz. Buyurun. Nakite fiş vermiyoruz. Bakma bana öyle. Kredi kartına fiş veriyoruz. Evet abilerim ablalarım. Gece mesaisi başladı. İnsanlar geliyorlar.
Evet abi ben çektim siparişi.
Tamamdır.
Değiştirelim mi şimdi yer?
Hemen geliyorum bir saniye. Buyurun efendim.
Tamamdır. Evet. Merhaba abi, hoş geldin.
Şimdi oy, burası çok fena olmuş.
Onlardan biraz elimizde fazla var. Hoş geldin abi. on sekiz dolar abim benim. Görüşürüz abi, eyvallah.
Oo fırtına çıktı.
Dışarıda kutu olursa kutular abi uçuyor sağa sola. Onlara dikkat et.
Hiç yok kutu.
Hadi abicim güle güle. Kapat abi.
Görüşürüz abi.
Kapat kanteyi. Evet.
Daha gelecek.
Gelecek mi daha?
Daha gelecek. Keşke sıfır yapsaydın abi onu duvara.
Abi fırtına var. Olmamış mı? Ha dur pardon.
Sıkıntı yok.
Ne yapalım be? Gözlüğümüz yok ki görelim. Bak şu an çok iyi oldu. Neymiş bunlar? Un. Evet. Unlarımız burada beyefendi hanımefendi. Evet ablacığım. Katılıyorum sana onlarımız.
Çok mu kapı yanına koyduk ya? Soğuk geliyor abi buradan biraz.
Çekeriz.
Hoş geldin abla. yetmiş dört, elli, altmış, yetmiş, üç, dört. Görüşürüz abla, eyvallah, sağ olsun.
Oo fırtına ortalık. Oo çiçeklerimiz geldi.
Eyvah uçuyor. Abi istersen önce direkt buraya at.
O ne? Tabii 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 tabii. Abi çok fena fırtına kopuyor.
Çünkü daha gelecek sipariş var.
Fırtına koptu resmen. Değil mi?
Çıkma abi dışarı, kapanıyor.
Abicim.
Bu şey kapanıyor dışarıda bekleyince.
Hmm,
Attım abi arkana bir koli.
tamamdır. İki sıra bunları diziyorum ben.
Hoş geldin abi. Tamamdır.
Tamam. İki sıra yaptım. Diğer yok. Şu an iki sıra yeterli onlar.
Tamamdır.
Bunlar da sıra onları diziyoruz. İki sıra un yeter.
İstersen dörder sıra yap. Çünkü rafımız var, ürün az var.
Öyle mi yapalım?
Ürün az var yani, çok bir ürünümüz yok. Çeşit olarak.
Tamam. Evet yeni ürünler de geldi.
Hop, hiç dolu.
Kasada şey var.
Geldim hemen. Hoş geldin abi, beklettim. Kusura bakma abi, vallahi mal geldi abi, biliyor musun? yirmi üç.
Hadi abicim selametle. Evet.
Bunlardan abi hiç getirme bile. Ben doldururum rafı.
Sugar. Okey. Bu neymiş? İçeceğimiz. İçecekler full. Un. Evet. Unlayalım hemen burasını.
Ne var burada?
Bu neymiş? Un. Evet.
Hoş geldin abi. Hop. yirmi beş.
Evet. Yeni mallar geliyor.
Ben bayağı bir şey söyledim ya bu arada.
Değil mi?
Evet.
Evet. Sürekli mallar geliyor. Oo, farklı unlar geldi bu sefer.
Ne söylemişim?
Mor un.
Ne?
Mor un. Mor mor.
Ha. Un değil o ya.
Bunlar var. Basmati rice. Rike, rice. Abi.
Şey.
İngiliz hocam görmesin küfür eder.
<laughs> Şey demek abi. Neydi adı?
Bunlar şey ya. Pirinç pirinç.
Pirinç pirinç.
Pirinç bunlar.
Noodle'a benziyor.
Evet.
Bunlardan bayağı bir oldu. Tuz mu bunlar? Ne bunlar?
Evet. Kasada müşterimi var.
Geldim. Abi bağırman lazım ha. Emre Bey.
Ha pardon özür dilerim.
<laughs> Kasaya bakar mısın lütfen?
Aa tabii ki de efendim.
<laughs> Bağırıyorlar marketlerde. Serkan Bey.
Evet. Serkan Bey kasaya bakar mısınız lütfen?
Anahtar.
Ay o anahtar gene var ya. Hiçbir zaman söylenen kişi de çıkmaz.
Evet. Bizde mağaza müdüründe duruyordu abi.
Sabit.
Yani durması gerekiyordu.
Tamam.
Yani çok zordu. Çok sıkıntılıydı. O anahtarı ne bileyim yani elli defa belki kaybettik.
Oo çok sıkıntı.
Aşırı sıkıntı. Aşırı sıkıntı. Ve beynim yanıyor var ya şunları bakarken. Konuşamıyorum valla.
Evet yeni mallar da geldi. Neymiş bunlar?
Ben hala bu ne kadar çok şey sipariş etmişim. Ama bunlar bize aşırı bayağı bir iler gider yani.
Gayet iyi, gayet iyi.
Şey yapıyorum. Bir raf maf sipariş edeyim mi?
Evet, evet.
Bir tane daha raf sipariş edeyim. Sonra zaten marketi büyütmeye geçeriz.
Kesinlikle. Abi kaç dakika oldu biz e, şey yapalı ve efsane.
Bayağı bir şey yapmamız gerekiyor.
Çok iyi büyüdüler be.
Ben iki tane raf sipariş edeyim. Bir daha raf sipariş etmeyiz.
Ver.
Aldım abi.
Kesinlikle. Son kutu. Tamamdır.
Üç tane kaldı içinde. Geldim ablam benim.
Olsun kalsın bunlardan.
yirmi üç dolar abi. Eyvallah. Saat bu arada on bir buçuk. Burasının adı yedi yirmi dört galiba. Şöyle göstereyim.
Büyük ihtimal. Hani full geliyorlar ya.
Evet. Ya istediğimiz zaman kapatabiliyoruz da gerek yok.
Hayır abi ne gerek var.
İki kişi olduğumuz için.
Evet. Evet yeni mallar da geldi. E mal, mal aynı mal. Bir şey değişiklik yok.
Nasıl aynı mal?
Değişen bir şey yok. Mallar aynı mal.
Nasıl yani abi?
Yani şöyle söyleyeyim. Daha şey gelmedi. Raf gelmedi.
Daha gelmez ki raf.
Ne zaman gelir raf? Şeker, sugar.
Sırayla geliyorlar.
Hmm.
Çok yakında sağlık denetimi diye bir şey gelecekmiş. Geldi galiba raf.
Evet.
Aynen. Evet arkadaşlar. Bir bölümümüzün sonuna geldik şu anda. Tam yirmi beş dakika olmuş.
Evet.
Bakalım editte kaç dakika olacak. Göreceğiz.
Abi şu an çok iyi.
Bence gayet güzel.
Hani
Bakalım birkaç ne kadarlık ürün satmışız. Da yazıyor hepsi bilgisayarda.
evet. Çok iyi. Ben malları toplayayım. Evet. Bir raf. O rafı da koyayım mı buraya ya? Nereye koyayım? Ha, şuraya koyuyorum rafı.
Ha, kazanılan toplam para bin altı yüz seksen üçlük bin altı yüz seksen üç dolarlık mal satmışız. Bence gayet iyi.
bin altı yüz. bir milyon altı yüzlük mü?
Bayağı da bir şey gitti. Yok, bin altı yüz.
Ha. O zaman şöyle yapalım.
Aynen öyle.
Şu se- şey e, müşterimizi yollayalım. Bir öğlen uykusunu yatalım. Ondan sonra diğer bölümde arkadaşlarla görüşelim.
Tamamdır.
O zaman ben dükkanı kapatayım mı?
Yok, gerek yok. Açık kalsın.
Tamamdır.
Zaten müşteriler bitti. Bu adam kaynak mı yaptı bana mı öyle geldi ya?
Bu mu? Dayı sen hayırdır? Dayı şş, tamam bakma sağına sola bana bak bana.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aman abi araba çarpıyor, dikkat et.
<laughs> Evet.
Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.